Yedi kişi mi alacaksın askerini?
Dene ve gör.
Ah siz Türkler. Hep bu dik başlı tavrınız yüzünden kaybediyorsunuz. Yapayalnız kalıyorsunuz böyle işte.
Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur.
Öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü Türklerle savaşırız.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu.
Şimdi tekrar say istersen.
Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu.